Merhaba arkadaşlar, ben kanalınızın sahibi Yaman. Arkadaşlar şu an ekranda dağa tırmanmakta olan bir ayı görüyorsunuz. Bu ayı doğaya öyle bir yerleştirilmiş ki dikkatli bakamayan bu ayıyı fark edemez. Ayı kafasını dağın üst tarafına doğru, zirveye doğru e, çıkmış ve bir dağa yaslanmış. Muhtemelen e, dağın üstünde, zirvede bir yerde olduğunu söylüyor. Psikolojiktir bunlar arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi üç tane murç izi var. Bir tanesi e, ayının kulağının orada, iki tanesi de çene tarafının alt kısmında. Bu üç delik murç izi arkadaşlar. Bunları birleştirdiğimiz zaman bakın buradan ne olacak şimdi? Evet, üç murç delik gördüğünüz gibi bazen üç tane murç deliği varsa onu birleştirin. En uzun tarafına doğru arkadaşlar gideceksiniz. Boyunu da ölçeceksiniz tabi. Üçgen çıkacak çünkü. üç tane murç deliği varsa bunu yapın. Bakın işte yönü de böyle buluyoruz arkadaşlar. Sivri taraf aşağı düştüğü için. Bunu ölçüp aşağı tarafa doğru gidiyoruz. Bir şekil gördüğünüz zaman arkadaşlar direkt şekle oyalanmayın. Her işaretin üç türlü, dört türlü, beş türlü yön ve mesafesi vardır. Bakın ikinci türünü, ikinci yön ve mesafesini şey yapalım, e, araştıralım. Bakın burada bir çizgi var. Ona dikkat edeceksiniz. Genelde düz olur bu çizgiler. Böyle karışık şekillerin arasında uzun bir çizgi düşünün. Ama bir yeri daha incedir. İşte o ince yeri alacaksınız. Bakın ikinci çizgiyi de aldık. Her şeyi dikkate alacaksınız arkadaşlar. Şeklin, işaretin yanında sadece ayıya bakmayacaksınız. Etrafındaki taşın yapısına, yani dibindeki taşın yapıntısına, sağına, soluna, kulağına, her yerine bakacaksınız. Daha sonra bakın boynundaki tasmayı görüyorsunuz. Boynundaki tasma derin bir çizik var bakın arkadaşlar. Şöyle derin bir çizik yapmış, ince. İşte o ince çizikler yön ve mesafe verir. Şimdi biz bu boynundaki tasmayı ölçeceğiz ve bu çizginin ince bölümüne gideceğiz. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Aslında ince bölümü sağ taraftı. Ben sol taraf diye hesaplamışım. Fark etmez. İki yöne de gidin arkadaşlar. İşiniz ne yani, değil mi?
Evet, gördüğünüz gibi ne güzel yapmışlar değil mi arkadaşlar? Bazen ayıları yere yatmış olarak yapıyorlar. Yani nelerle uğraşmışlar ya. Bunu bana gönderen kişi bunun ayı olduğunu bilmiyordu. Ben söyledim kendisine. Muhtemelen bir mağara arayın diyor. Ve ayıların altınları iyi çıkar arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burada bir delik var. Deliğin önünde bir ok işareti var. Hemen ok yönünde gitmeyin. Çünkü daha gitmeniz gereken orada çok yön var. Tabii onu bir birinci plan olarak yazın. Ok yönüne gidilecek. Ölçelim bu oku arkadaşlar. Kaç santim geldi? Diyelim ki yedi santim geldi. Biliyorsunuz bir adım yetmiş santimetre olduğu için bir adım yedi ile çarparız. yedi kere yedi kırk dokuz, yaklaşık elli adım ip tutar ve o yönde giderek alan tarama çubuğumuzu çalıştırırız. Arkadaşlar alan tarama çubuğu basit biliyorsunuz. Pirinçten, bakırdan, kromdan olabiliyor. Ama tabii gittikçe geliştiriliyor. Alan tarama çubukları huyunu bilirseniz arkadaşlar, biraz değişebilirseniz rahatlıkla bulabilirsiniz defineyi. Şimdi biz birinci yön olarak arkadaşlar deliğin üst tarafına gitmeye karar verdik. Birinci yön olarak oraya gittik. Evet, sonra deliğin kenarında aşağı doğru bir kavis gördük arkadaşlar. Tabi doğrusu gördüm. Kavisler çok önemlidir. Genelde yön de belirler. Şimdi burada demek istediği üst tarafı ok bırakıp aşağı tarafa kavis vermiş. Yani üstteki oku ölç, deliğin ağzındaki kavis tarafına doğru git de anlamına gelir. Burada düzgün ve yaklaşık sekiz on santimlik ya da on beş ile yirmi santimlik düzgün çizgiler aramaya çalışacaksınız. Bakın şimdi arkadaşlar, deliğin yan tarafında da bir çizgi var. O çizgiyi de dikkate almak zorundayız. Yani gerekirse burada altı tane yön veriyorsa altı tane yönüne gitmek zorundayız. Evet, ikinci bir yön bulduk arkadaşlar. Bu da ne? Orada bir parmak işareti yapmış. Üçgen gibi sivri tarafı var. Ölçelim o üçgen gibi ve sivri tarafına doğru gidelim. Yani onu da denemek zorundayız. Çünkü bunu yapan insan bazen saçmalayabiliyorlar. Hepsi aynı fikirde olmayabiliyor. Çünkü bunların işi biraz kafa karıştırmak, yön şaşırtmak. Hani işaretlerin yanında bir şey aramayın arkadaşlar. En, en az on metre yanında başlar. İşaretlerin yanında bir şey.
Evet arkadaşlar, bir de üçgenin öbür tarafını yön olarak kabul edip e, gördüğünüz gibi ölçüp üst tarafa gitmeye karar verdik. Yani dedim ya arkadaşlar, her köşeden, her sivri yerden, her çizikten şüpheleneceksiniz. Arkadaşlar bakın, bu bir mezar işareti. Bakın şimdi burada benim dikkat ettiğim neler varmış bir bakalım arkadaşlar. Şimdi dedim ya, çatlaklar arasında ya da çizgiler arasında kesin ve düz ve kısa çizgilere çok dikkat edin. İnce de olabiliyor bunlar. İnce, özel kesiliyor. Bakın arkadaşlar, şimdi delikten başlayalım. Deliğin sağ tarafına kavis yapmış. E şimdi biz de e, deliğin kenarını kavis bölümüyle ölçtük ve sağ tarafa doğru gittik. Çünkü kavis o tarafa doğru. Ama bu bir yetti mi? Yetmedi. Ne yapıyoruz? İkinci e, bir şeyler düşünüyoruz. Taşınıyoruz. Daha sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi şimdi buradan başka bir işaretler daha bulmak zorundayız. Yön bulmak zorundayız. Ee, bakın arkadaşlar, işte o tam kırmızı çizgi okun arkasındaki yere adam yedi santimlik bir çizgi bırakmış. Düz bir çizgi ama. Bakın diğer taraflarda pek belli değil ama orada özellikle belli. Onu ölçüp aşağı ok yönüne gidiyoruz. Bakın arkadaşlar, burada şu an bir şey görmüyor olabilirsiniz. Hafiften bir çöküntü var. Üzerinde çizikler, delikler var. Ee, buradan birçok neden çıkartılabilir ama dedim ya, işarete şöyle geniş bir işareti yarım metreden, bir metreden, iki metreden ve arkadaşlar mümkünse on metre geriden görün. Çünkü daha iyi şey yaparsınız. Telefonunuzu yatay tutarak video çekin. Telefonunuzu yatay tutarak resim çekin arkadaşlar. Bakın burası bir kapıya çok benziyor. Sanki burası bir duvar yapmışlar gibi. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Duvarda düz çizgiyi gördünüz değil mi? Düz çizgi sağ tarafta. İşte o düz çizgiyi ölçüp ince tarafına gidelim. Ama bir de öbür tarafı da deneyin, önemli değil. Ama öncelikle ince tarafı. Bakın çizginin bir tarafı kalın, bir tarafı ince arkadaşlar. Evet, burada şöyle dikkatlice bakın arkadaşlar. Dikkatlice bakın.
Bakalım. Şimdi burada çok e, dikkat edilmesi gereken çatlak var. Çatlak ve oyuk var. Bunlar kafa karıştırır ama bir tane sağlam derin çizgi yön verir. Bakın burada da bir kalp çıktı arkadaşlar. Kalbin üst kısmıyla alt sivri kısmı ölçülür ve sivri tarafta gidilir. Ee, alan tarama çubuğunuzu çalıştırarak gidin. Genelde dereye doğru gider kalp şeyler, e, işaretler arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada bakın duvarda bir çizgi çekmişler bak. Fark ediyor musunuz? İşte o çizgiyi ölçeceksiniz arkadaşlar. Bakın sıradan yön verecekleri çizgiler daha derin kesiyorlar. Yani diyelim ki bir metre çizgi var ama yön verecekse, mesafe verecekse onun arkadaşlar ne yapıyor biliyor musunuz? Onun tutuyor, şey yapıyor. E, mesafe kadar olan bölümünü biraz daha ince ya da derin kesiyor. Dikkatli bakarsanız fark edersiniz. Yani bir işaretin sadece bir yönü yok. Orada kaç çizgi varsa, kaç tane ucu varsa o kadar yönde çıkartın yani. Üşenmeyin. Ama siz şimdi ne yapıyorsunuz? Mesela şu bir delik değil mi? Bütün gün deliğin başına bakıyorsunuz. Hani tımarhanede deliler böyle bir delikten bakıyormuş. Doktor da demiş ya, neye bakıyorsunuz filan diye. Doktor da merak etmiş, ben de bakayım demiş. E demiş ki burada bir şey yok, niye bakıyorsun? Sen niye bakıyorsun demişler deliler de doktora. Yani siz de o misal yani bakıp bakıp duruyorsunuz. İşaretin kendisine bakmayın. Taşın şekline, çatlaklara. Bir metre etrafına bakın. iki metre etrafına bakın. Bakın yön ne taraftan çıktı gördünüz mü? Mesela arkadaşlar bakın burada bir haç var. Haçın yanına da sivri bir şey koymuşlar. Böyle parmak gibi ya da ayak gibi. Şimdi haçın sol kanadıyla şu an benim çizdiğim yer aynı birebir. Normalde insanlar ne yapar arkadaşlar? Haçın dört kolu tarafına gider. Bilmiyorsa yani. Denemekte de fayda var zaten o yönde. E ne yapıyor? Yanılıyor. Bakın haçı oraya koymuş, işareti de yanına koymuş yön ve mesafeyi. Onun için kayanın üstündeki çizikler, köşeleri çok önemli. Bakın gördünüz mü? Haçın o koluyla orada bıraktığı kol aynı. Yani diyor ki e, yön belli diyor. Mesafe de belli diyor. Bir çizgi genelde arkadaşlar işaretlerin yanındaki çizgiler yedi santim, sekiz santim, dokuz santim, işte genelde bu santimde böyle düz bir çizgi çekilir böyle. Düz derken yani derindir, bellidir, ucu sivridir, bir tarafı kalın bir tarafı sivridir ya da oymadır.
Ya da su akarıdır böyle. Dikkatli bakarsanız bu bir püf noktası, anlarsınız arkadaşlar. Bakın bu deliğin, bu delik arkadaşlar düz bir delik. Sanki hilti delmiş gibi. Ama kenarına bir ufak bir çizgi çizip yön vermişler. E şimdi biz önce onu deniyoruz. Bu durumda ne? O çizgi o kadar kısa. O kadar kısa bir yön olmaz kolay kolay. Bu durumda ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu çukurun derinliğini ölçüyoruz ve yön tarafına çarparak yön tarafına, ağzındaki o verdiği çizik tarafına doğru giderek alan taramamızı çalıştırıyoruz. Böyle düz delikler arkadaşlar eğer kayanın yüzeyindeyse direkt karşıya da bakın. Yani mezar direkt karşıyı, karşıyı da gösteriyor olabiliyor. Yani karşı dediğim on metre on beş metre. Bakın arkadaşlar şimdi siz burada ne yaparsınız? Bu, bu çanağa bütün gün bakarsınız. Bu sunu çanağına. Bütün gün bakarsınız, bakarsınız ama yanındaki o taş, o yama niye yapılmış? V şeklinde ya da ok ucu şeklinde niye yapılmış diye arkadaşlar saatlerce düşünürsünüz. Bakın arkadaşlar bu V'nin bir kolunu ölçün ve sivri tarafına doğru gidin. Yani her zaman değil. Buradaki kuralı söylüyorum. V'nin bir kolunu ölçün, sivri tarafına doğru gidin. Ok farz edin V'yi. Bakın arkadaşlar burada bir oyuk yapmışlar gördüğünüz gibi. Ama bakın ince bir çizgi çekmiş bak. İnce bir çizgi çekmiş arkadaşlar. Oyuğun içine, çizginin içinde çizgi var. İşte demek istediğim olay bu. Bunu çözerseniz çok rahatlarsınız. Bakın iki tane çizgi var. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu çizgiyi ölçün. İnce taraf olan tarafına gidin ama şaşırıyorsanız da bir de öbür tarafa gidin. İşte yön ve mesafe belli arkadaşlar. Unutmayın, her ölçtüğünüz çizgiyi yedi ile çarpıyorsunuz arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Bakın az önceki e, şeylerden bir tanesi. Bakın dikkat edin, bu oyuğun üst tarafında derin bir çizgi çekmiş, ince bir. Bakın oyuk geniş ama orada ince bir çizgi çekmiş. Ne yapacağız arkadaşlar? O ince çizgi çekilmiş bölümü ölçüyoruz gördüğünüz gibi. Ve işte sol tarafa tam o çizgi istikametinde gideceksiniz. İstikamete giderken çizgiye yön aldığınız çizginin şekli çok önemlidir arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Bu arada işaretleri çözemiyorsanız işaretlerin yoğun olduğu yerin altmış ile yüz yirmi metre arasında açılıp oralarda bir şeyler arayın.
Bakın arkadaşlar, bu kayada bir ayak izi var. Bakın ayak izi var. Aşağısında da işaret var. Bakın orada çizgi var. Görüyorsunuz değil mi? Deliğin aşağısındaki ne kadar sivri. Üst taraf ince, alt taraf biraz daha şey. İşte bu çizgiyi ölçün. Gidin arkadaşlar. Bakın gelelim ayağa. Ayağın yanına bakın şöyle beş altı santimlik bir çizgi çekmiş. Ayağın ucu nereye bakıyor? Çizgi nereye bakıyor? Görüyor musunuz? İşte o çizgiyi ölçeceğiz arkadaşlar. Şu an daire içerisindeki çizgiyi ölçeceğiz. Çünkü bunlar o kadar titizlikle yapıyor ki arkadaşlar, oradaki hiçbir çizgi, hiçbir şey tesadüf değildir. Evet, yönü de gördünüz. Şimdi aşağıki delik de ayrı. Şimdi arkadaşlar bir kayada yedi sekiz tane ayrı işaret olabilir. yüz tane de ayrı işaret olabilir. Her işaret kendisi, kendinden sorumludur. Bunu asla unutmayın. Ve bir, birinci işaret, ikinci işaret arasında en az otuz metre fark olur. Bunu asla unutmayın. Ya da kaplumbağalarda dört ila iki metre, beş metre arasında ikinci işaret arası mesafe farkı olur. Bakın arkadaşlar, herif deliği koymuş. Gördüğünüz gibi üç tane delik var. Bakın üç tane murç deliği var üst tarafta, görüyor musunuz? O üçünü de birbiriyle yaklaştırırsak zaten sivri taraf da benim gösterdiğim tarafa gidiyor. Bakın aşağı bir kanal koymuş. Kanalı ölçeceksiniz, ok yönünde gideceksiniz arkadaşlar. Dedim ya size. Siz sadece işarete bakıyorsunuz. Bakın burada bir ayak var. Murç delikleri de var. Diğer delikler de var. Baktık murç deliğinden bir şey çıkartamadık. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle yapıyoruz. Burada ayağın kenarına ince bir çizgi çekmiş. Bu arada arkadaşlar ben koltukta oturuyorum. Arada bir böyle sesler geliyor. Kusura bakmayın. Gecenin saat şu an üçü mü dördü mü ne? Ee, boynumda tutuldu. Evet şimdi arkadaşlar bakın gördünüz mü? İşareti ve yönü nereye vermiş. Gördünüz mü arkadaşlar? O araya ince bir kesik çizgi atmış bakın. İşte demek istediğim çizgiler onlar. Kesin ve ince ve titizdir. Genelde yani. Yani kalın da olabilir ama demek istediğimi anladınız. Çizgi içinde çizgi var. Arkadaşlar böyle bir delik geldiği zaman ilk önce siz ne yapıyorsunuz? Hemen ağzındaki böyle sivri taraf yön olarak kabul ediyoruz. Derinliği de mesafe olarak kabul edelim. Çünkü ağzında sadece bir kavis var. O durumda ne yapıyoruz? Derinliği ölçüyoruz. Ve kavis verdiği tarafa doğru gidiyoruz. Ama ikinci bir işaret var onun yanında. Bakın gördünüz mü? Hemen aşağısında sol tarafta. Bu durumda ne yapıyoruz arkadaşlar? Dedim ya ince tarafa daima gideceğiz.
Bakın onu ölçüp, onu ölçüp o deliğin ağzındaki aşağısındaki çatlağı ölçüyoruz şu an. Bakın ok yönünde gidiyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? Ama siz ne yapıyorsunuz? Deliğe bakıyorsunuz. Bütün gün delilerin deliğe baktığı gibi bakanlar var. Aslında her işareti çözersiniz. Bugüne kadar bunları söyleyen olmadığı için bu da sizin suçunuz değil. Bakın arkadaşlar, şimdi burada bir sunu çanağı var. Ama siz sunu çanağının mezar hep dibinde sanıyorsunuz da değil arkadaşlar. Her zaman öyle dibinde altında çıkmaz. O bunları ilk yapan insanlar dibine koyuyordu. Sonraki nesiller, bunlardan sonra gelen nesiller dedi ki mezarın yeri kabak gibi belli, gelen giden mezarı soyuyor. Ölülerimizin donuna kadar aldılar. Bu sefer dediler ki mezarı biraz daha uzağa koyalım. Gördünüz mü arkadaşlar? Yönü nereye vermiş bakın. Bakın mesela hiç alakası var mı? Bakın. Bakın fark edin, ince ve düz çizgi. Ve yaklaşık sekiz on santim arası. Gördünüz mü? Demek istediğim olay o. Bu videoyu tekrar tekrar izlemenizi istiyorum. Anlayana kadar. Burada bir parmak işareti var arkadaşlar. Bir el işareti var. Onun el işaretine geleceğiz. Onun üstünde bakın küçük bir çizgi var. En üst tarafta. Ölç demişim hatta, yukarı yukarı doğru ok çekmişim bakın. Görüyor musunuz? Yaklaşık beş santimlik. Aynı zamanda arkadaşlar burada üç parmağın altında bir kaya yama var. Sanki gelmiş yamamışlar, kenarına sıvamışlar. Böyle yamalarda arkadaşlar içinde altın para saklanabiliyor. Çekiç keskiyle bir yoklamak gerekir. Çekici vurun, yankı yapıyorsa, kayanın diğer taraflarından farklı bir ses çıkartıyorsa o taşı sökün. Dikkat edin arkadaşlar, bazı testiler aynı kaya şeklinde. Küçük testiler var. Onların içinde altın tozu da oluyor. Zümrüt de oluyor. Mavi yakut da oluyor. Pembe yakut da oluyor. Mavi yakuta safir derler bu arada. Arkadaşlar mezarlar esnasında çıkarken pencere camı gibi yeşil, mor, mavi bu tür taşlar çıkarsa onlar çok değerli taşlardır, unutmayın. Ee, pencere gibi maddesi, ham maddesi pencere gibi olacak. Ama rengi yeşil, mavi, pembe Karışık renkler, bunlar çok önemlidir. Bu taşları unutmayın arkadaşlar. Bakın burada üç tane parmak var. Sol taraftaki aynı bir ok gibi olduğu için sol taraftaki parmağı ölçüp üst tarafa ok yönüne gidiyoruz. Bir kayada e, bütün işaretler ayrıdır arkadaşlar. üç beş tane mezarın. Bakın arkadaşlar, burası sıradan görünüşte bir e, ma şey bir dağ gibi. Dikkatli arkadaşımız, Maraşlı genç bir arkadaşımız bunu çekmiş, şüphelenmiş. Bakın da bu çocuk çok genç bir çocuk. Helal olsun. Bak önündeki çizgileri görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Keskin olan çizgiler var bakın. Şimdi sol tarafında da var, sol sol tarafında da var, sağ tarafında da var, üst tarafında da var. O çizgilerin hepsini